Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size orbital ile rotasyon arasındaki farkı anlatmaya çalışacağız. Çünkü çok soru alıyoruz. Neden illa orbitalde ısrar ediyorsunuz? Çünkü biz diyoruz ki en az veya en geç ikinci katta uygulamaya başladığınızda mutlaka orbital makineyle e, uygulama yapmaya başlayın ki yüzey <clears throat> eşit e, düzlükte olsun ve eşit bir e, görüntü ortaya çıksın. Bu ne demektir? Yani hologramlar <clears throat> oluşmasın. Bu şu elips hareketi. Tamam. Bu elips hareketi ama bu makine sadece böyle çalışmıyor. Bu elips hareketini yaparken aynı zamanda da dönüyor. Yani hem rotasyon hareketini hem de orbit hareketini aynı anda yapıyor. Makineyi doğru tuttuğumuz sürece. Bu da rotasyon makinemiz. Yine Rupes'in L H on sekiz E N S. Bunun devri düşüktür. bin sekiz yüz elli devirdir. Gördüğünüz gibi bu sadece yuvarlak çizer. Şimdi bir hazırlık yapacağız. Biraz sonra yine birlikte oluruz. Yapacağımız alan bu. Biz burayı zımparayla düz hale getirmeye çalıştık. Yüzey bayağı e, yıpranmış durumda. Özellikle ışık vuran yerde artık vernik çok incelmiş durumda. Şimdi keçe ve herhangi bir kalın pastayla başlıyoruz arkadaşlar. Burada pastanın ismini, e, türü önemli değil. Kalın çizik almak için pasta ve e, çizik almak için keçe. E, rotary sistemde gördüğünüz gibi bu işi çabuk geçiyoruz. Onun akabinde sünger ve ince pasta, yani hare giderici dediğiniz olay aslında. Ee, ve burada dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Burada gayet nizami bir şekilde, yani hologramları minimize etmek için gayet nizami bir şekilde üst üste şeritleri üst üste bindirerek çalışmaya gayret ediyoruz. Ki şimdi direkt um, orbitale geçiyoruz. L H R on beş, D M C beş Cutting, Microfiber Cutting Pad um, ve yine kalın pastayla beraber ekranı da doğrultalım.
Ve çalışmaya başlıyoruz. Birazdan size göstermek istediğim bir şey var. İşte burada tekrar işaret edeceğim oraya. Ee, biz bu makinenin o sert yerine gördüğünüz gibi bir siyah çizgi çektik. Burada hem e, orbital manevrayı ve hem de e, rotary manevrayı göstermek için birazdan yavaşlatacağız. Fakat e, videonun bu bölümünde gördüğünüz gibi kolum e, makinenin başlığını kapatıyor ve görünmüyor. Ama burayı çabuk geçiyoruz. Ama şu anda yavaşlatılmış şekilde daha net siyah çizginin oradan döndüğünü, yani aslında o rotary hareketi siyah çizginin dönmesiyle beraber görüyorsunuz. Ee, evet, kalın pastayla keçeyle o işi yaptıktan sonra yine aynı şekilde rotary sistemde nasıl çalıştıysak orbitalde de aynı şekilde sarı sünger, ince pasta. Ve şu anda sonucu göstermek istiyorum size. İşte burası L H R on beş kalın pasta microfiber cutting pad ve akabinde sarı sünger ince pasta ile sonuçlandırdığımız yüzey. Daha öncesinden biliyorsunuz zımpara çekilmişti o yüzey. Yan tarafta da görebilirsiniz. Yan taraftaki hal bu hale geldi ve gördüğünüz üzere hologram veya yansıma diye bir şey yok. Burasını da tamamen rotary sistemde yine iki adımda e, yün keçe, kalın pasta, sarı pet, e, ince pasta ve rotasyon sistemiyle çalıştık. Yansımaları görüyorsunuz arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, inşallah bu videomda e, biraz daha rotasyon ve orbital, yani dual action arasındaki farkı anlamanıza vesile olmuşumdur. E, eğer kusursuz, yani o hologramsız yüzeyi elde etmek istiyorsanız ya e, orbital çalışmalısınız ya da e, örtücü malzemeyle çalışmalısınız. İkisi de sizin tercihinize kalmış. Hangisini tercih ediyorsanız. E, bu hologramlar sizi yoruyor olabilir ve onları alamadığınız için, çok uğraştığınız için veya onları minimize etmek için, almak demiyorum, minimize etmek için çok zaman harcadığınız için belki de işten bıkıyor olabilirsiniz. Yani bazen bu, bu e, faktörler sizi işten bıktırabilir. O yüzden mutlaka orbitale dönün. En az en geç ikinci katta orbital çalışmayı deneyin. Ee, ve tavsiye de ediyorum. Mutlaka tavsiye ediyorum. İlk katı rotary'den, keçeyle, süngerle nasıl olsa çizik almayı rotasyonla yapabilirsiniz. Bunu rot-, e, orbitalle yapmanıza gerek yok. E, ama en geç bana göre ikinci katta e, orbital çalışmalısınız. Ama hiç olmadı bari finish'i orbital yapın. Hani belki ikinci katta yaptığınız hologramları o pastanın da tabii pasta keçe kombinasyonuna bağlı üçüncü katta nötr hale getirebilirsiniz belki.
Parantez açayım. Ee, üçüncü katta yani finish alanında eğer e, hologram bırakmamak için finish alanında bir makine tavsiyesi istiyorsanız bu alanda illa da Rupes'le çalışmanıza gerek yok arkadaşlar. Yani finish'te orbital çalışmak istiyorum diyorsanız burada illa da Rupes L H R on beş veya on iki ile çalışmanıza gerek yok. Pek tabii ki ben yıllarca kullandım. Flex otuz dört sıfır bir orbital makinesiyle beraber sekiz milim salınımı vardır. Çok güzel makinedir. Çok güzel de iş yapar finish alanında. Boyanın durumuna göre ikinci katta, yani birinci katın yaptığı çizikleri nötr etmek için pasta, pasta sünger kombinasyonu doğruysa hatta Flex otuz dört sıfır bir ile iş bile yapabilirsiniz orada. Bu vesileyle bu videomuzu burada sonlandırıyorum. İnşallah başka bir videoda yine başka bir konuyla karşınıza çıkacağım. Ee, o vakte kadar kendinize iyi davranın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.